Merhaba arkadaşlar, bugün tüm mağazaları gezdim. Bu güzelim slime'ı buldum. Niye aradınız diye soruyorsanız çünkü sizin için buldum, aradım, gezdim. Çünkü ayaklarım dibine kadar koptu ama yine de pes etmedim ve bu güzelim slime'ı aldım. Şimdi arkadaşlar açalım. Çok konuştum bu arada. Ama ay aldım da pişman olacağım birazdan bakalım. Bakın. Sese bakın sese. Sese gelin. Hop. Arkadaşlar balon çok şişiremiyorum ama bazen katlanıyor. Sesi duyuyor musunuz? Rengine hiç karışmıyorum. Ne olsa alıyorum. Yorumlara yazarsanız böyle yani gittiğim yeri istiyorsanız, almak istiyorsanız yorumlara yazarım. Siz de onu okursunuz ve almaya gidersiniz ve siz de böyle çekersiniz. Yapacağımı düşünmüyorum çünkü annem kızıyor, böyle eve batıramıyorum. Yapacağım gün ama sizlerle olamayacağım. Tek kendi başıma yapacağım. Gizli tabii. İsterseniz çekebilirim. Yorumlara yazın. İster çekerim, ister çekmem yani. Herkesin katlanmayacağı şey. Bakın az önce ne güzel şişirdim. Ramene kalmaz. Ama bak rengi mükemmel. Pembe de vardı ama almak istemedim. Niye? Çünkü pembeler yani koyu. Ben böyle daha fosfor rengini istemiştim ama bu birazcık fosforlu. Bunu çok sevdiğim için aldım. Böyle ter rengi bir renk ama fosforlu. Yakından görseniz bayılırsınız. Şimdi arkadaşlar görün bir. Bakın. Bunu isteyen alır, istemeyen almaz. Yorumlara yazın. Siz yani yeter ki aldığınızı alın. Ben yani almaya kalkmazsanız ben bir şey demem. Niye? Çünkü sizin ee, videonuza karşı ben saygı değerim. Mesela bir tane tanımadığım birisi var. Onun kanallarını çok izliyorum ama çok güzel videolar çekiyor. Ben de umarım böyle olup bütün videolarım güzel olur. Bir kere de slime yapmaya çalışacağım. Hani e, babaannemden falan para alıp kazanacağım yani. Kendim de biriktirebilirim. Yani ben kendim biriktirmeyi düşünüyorum. Kendim biriktirip böyle slime malzemeleri satıyorlar bir yerde. Orion'da falan satıyorlar. Ben oraya gideceğim babamla tabii ya da annemle arabayla falan gideceğiz. Ama annem olmasın niye kızabilir.
Ama başka bir zaman sizlerle slime yapacağım. Slime. Çok severim slime'ları oynamak. Benim rahatlatıyor. Beni çok rahatlatıyor. Yani tabii arkadaşlar diyor rahatlatıyor slime. Evet arkadaşlar doğru söylüyor. Rahatlatıyor slime'ları. Ama şöyle bir şey var. Böyle kinetik kum çok rahatlatmıyor ama ellerini yumuşacık yumuşacık yapıyor. Ben bir tane bunu böyle olduğuna bakmayın, katıydı. Katıydı. Ben buna krem sürdüm. Aşağıdan bir tane krem aldım. Yani bizim şeyimiz de var. Ee, koridorumuz var. Orada bir sürü slime malzemeleri ya da şeyler, tıraş köpükleri var. Onlardan slime yaparım ama annem bilmiyor bunu. Annem şimdi yatak odasında, bilmiyorum ya ne yaptığını. Televizyona da bakabiliyor. Yatak odasında bize ait televizyon da var, burada da var. Şimdi arkadaşlar ben şimdi konuya <laughs> döneyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bol bol slime yapmak için malzemeler var ama annem izin vermiyor. Bol bol yaparım. Benim en sevdiğim renk mor, pembe, bir de bu renk. Bir de böyle bunun fosfor rengini buldum. Ama o kötüydü birazcık. Sim de almayı düşünüyordum. Ama bunun üstüne sim gitmeyeceğini biliyordum. Ama giderdi. Almadım. Orada sim yoktu. Ee, benim gittiğim yerde yoktu. İstanbul pazarına gittim. Burada e, bir tane pazar değil yani. Siz pazar sanabilir, sanabilirsiniz ama pazar değil. Niye? Çünkü ben pazardan almam. <laughs> Pazardakiler çok sert. Ama pazarda da normalde satılmıyor. Şimdi dönelim videomuza. Bakın nasıl açıyorum onu şimdi size söyleyeceğim. Arkadaşlar bu benim yeteneğim değildir. Herkesin yeteneğidir. Tek benim değil. Herkesin yeteneğidir. Bu gördüğünüz slime ne biliyor musunuz? Böyle yapışık yapışık slime. Size böyle gözükebilir ama bak. Bakın. Bak. Bazen de yapışabiliyor. Ben yapıştığında hemen büyük büyük bir krem alıyorum. Böyle bunu bir sürü sürüyorum. Böyle bir avuç kadar sürüyorum yani bu kadar falan sürüyorum ama annem kızıyor normalde. E, diyeceksiniz ki annenin her şeye kızıyor diyorsunuz ama öyle bir şey değil. Slime almama izin veriyor. Slime yapmama izin vermiyor. Çünkü her yer batabilir. Sizin kendinize ait bodrumunuz olabilir ama bizim yok. Bize kendi apartmanımıza göre Bir koridor, büyük koridorumuz var. Bir sürü şey alabiliyoruz orada. Orada slime jelleri var, slime boraksları falan var. Bir sürü şey var. Böyle büyük olanlar var ya slime jelleri. Onlardan da var. Yani yapmak istiyorum. Bir günde şeyde yapacağım. Apartmanda birazcık küflü apartman orası. Orası güzel. Yapıl, tam slime yapılacak yer. Yani oradan e, eşyalarımı alıp tabağımı alıp orada yapacağım bugün sizlerle tabii. Şimdi arkadaşlar bu benim videom. Babamın videolarına katmayacağım tabii. Benim telefonla babam çekiyor. Şimdi arkadaşlar ben küçük yaştayım tabii. Böyle küçük bir telefonum var. Bu kadar Samsung. Şimdi arkadaşlar amacımız ne? Slime'ı iyi yapmak. Böyle yani sert de olsa böyle kötü de olsa ben seviyorum slime'ı. Ama böyle yumuşacık olanlar böyle akışkan olunca çok seviyorum. Ama bazen de kopuyor. Böyle hayranım slime yapmaya. Ama hiç slime yapmadığım için hayran değilim. İzlediğime hayranım tabii. Bir gün yapmayı düşünüyorum. Ama acaba ne zaman? Yani bu videodan sonra bir iki gün geçsin ya da dokuz gün falan geçsin. O zaman sizlerle birlikte bomba bir slime yapacağım. Bir göreceksiniz. Bir sürü slime yapacağım. Mor, pembe, turuncu, istediğiniz yorumlara yazın. O renkleri yapacağım size. Eğer siz böyle değişik rengarenk slime isterseniz, ama ben öyle bir renk yapamam. Ama isterseniz şimdi e, böyle fosforlu renklerde yapmaya size ulaşacağım. Şimdi arkadaşlar bu kadar konuştum. Şimdi slime'ımıza dönelim. Şimdi arkadaşlar bu turuncu renk gibi gözükmüyor ama rengini bilmiyorum. Şu an yakından alabilir misiniz kamera? Şimdi arkadaşlar bunun rengini yorumlara yazın. Açıkça ben bilmiyorum rengini ama ona göre aldım. Böyle fosfor rengindeydi. Bu soldu birazcık. Bir iki gün bekledi. Aldığımda böyle bu kadardı. Bu kadardı. Ay bu kadardı. Ben ona krem süre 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 buraya kadar taştı. Yani kapatmak zor oluyor. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Krem sürüp kapatıyorum. Niye sürüyorsunuz diye soruyorsunuz ama elime böyle yapışmasını istiyorum. Böyle vıcık vıcık slime'ları çok seviyorum. Mesela benim bir tane tanımadığım yine demiştim ketçap mayonez kapaklarından yani şişelerinden slime malzemeleri koyuyor. Bazen ketçap da çıkabiliyor, ma mayonez de çıkabiliyor. Gözü kapalı seçiyorlar, sonra döküyorlar. Kötü çıkan da Tabii kötü çıkıyor ve slime olmuyor. Hatırlıyorsunuz ki mayonezli slime olur mu diye soruyorsunuz. Bazı, bazı arkadaşlar yapabiliyor ama benim yapmaya gücüm yok. Niye? Çünkü ben mayonezli slime yapmadım. Hayatımda da yap yapmayacağım. Çünkü mayonezli slime olur mu arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Böyle mayonezli slime olmaz diyenler parmak ya da yazıyla gösterebilir. Şimdi arkadaşlar bu kadarlık video yeter. Çok konuştum. Şimdi arkadaşlar güle güle, mutluluk dilerim. Hadi güle güle.